Ortala böyle bir. Sonrasında ilk sağdan girelim. Zaten sıkıntılı bir yol değil burası. Bak arkadaş geri geliyor, bir bekleyelim. Değil mi? Geride kal. Tam frene bas. Tamam. Haydi bakalım şimdi.
Gitti.
Aynen gitti o. Devam. Şimdi ilk sinyali kapat istersen. Daha çünkü yok sokak. Benden önceki arabalarda geçmişse ben de geçerim. İlk başlarda böyle sanki geçemeyeceğini zannediyorsunuz ama önlere bak, ortalara bak, arkalara bak.
Hı hı, tamam.
Tamam. Acele etme, frendesin. Ver bakalım sağ sinyalini. Freni bırakma. Bakalım. Burası hiç girme burası. Yok. Olmaz. Devam edelim.
Düz gidiyor.
Aynen. Çok çok dardı.
Aha, evet evet dardı zaten öyle bir yere ben de
Hiç gerek yoktu. Çok çok dardı. Aynen hiç gerek yok. Biz bir sonraki sağdan döneriz. Çok dardı. Minik minik çıkartalım aracımızı. Sağ aynamızda arabacı geçsin. Solumuza da bakalım. Hızlandırma. Tamam. Aynı anda geçti. Tam sağ.
geçti.
Sonuna kadar çevir.
Burası da müsait.
İyice freni ez. Açmaya başla yavaş yavaş. Tamam oldu. Tercih etme yani orada, tamam mı?
O tür yolları değil mi?
Açıyı alamayabilirsin. Bir de yokuş aşağıya eğimli. Buradan da şimdi sola dön mesela.
Gözüm kesmiyorsa evet.
Sol sinyalini ver. Birazcık düz git. Beyaz aracı aynen geçsin. Tam sol. Tatlı bir gaz verelim. Tamam. Açmaya başla sağ tarafa doğru direksiyonu. Topla. Hop. Oldu. Tekrardan sağa dönelim. Dar dönüş. Aynamız sağdaki arabayı bir geçene kadar soluna da bir bak.
Sol müsait.
Tamam. Tam sağ kır.
Sonra hemen kırıyor.
Frendesin. Es freni. Tamam. Açmaya başla sola doğru. Yavaş geçiyoruz yine buradan. Frenli geçeceğiz. Zaten bak bir dur da geldi. Biraz sağa al. Bak soluna. Sağını da takip et. Tamam.
Hı.
Minik minik tane yol çıkışı yapalım. Şöyle omuz üstü bakışı yapalım. Önden de kopma lütfen. Tamam. Haydi bakalım.
Müsait gibi.
Aynen aldık yolu. Tamam. Topladın. Güzel. Aynen. Devam. İşi gücü bırakıp bunları çalışmanız lazım biliyor musunuz? 50 tur, 60 tur, 100 tur.
Evet gireyim değil mi mesela?
Tabii tabii yani bu sokak arası çalışma apayrı bir çalışma yani.
Hani şey. Evet.
Evet. Tamam, yine şu Aslı Emlak'tan dönelim mesela.
O da başkaymış evet.
Şimdi yine bir sağ sinyal verelim. Bak yine kapıyı açtılar.
Bundan sonrakinde giriyoruz.
Evet. Yine sağına bir bak. Hızlandırma arabayı da. Şimdi burada arabaya bakacağız. Aynen nesneyi bir geçsin. Frendesin. Aynamız geçene kadar gidelim. Tam sağ. Sonuna kadar kır. Toplamaya başla. Aç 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 aç. Hemen aç. Hemen açmaya başla bak. Direksiyonu kendin toplamasını bekliyorsun.
Hı hı.
Hasret onu yapma.
Tamam hocam.
Sen biraz açmaya çalış oradan.
Hemen
Tamam. Şimdi durum onu gerektirdi. Burada arabalar yoktu ama bazen sizin yapmanız lazım.
dar olursa değil mi özellikle?
Tabii alışın istiyorum yani.
Aha, tamam hocam.
Buradan şimdi sola geniş alalım. Biraz düz gidelim. Sol sinyal de ver bakalım. Sağına da bak.
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi sola baktım.
Birazcık düz git, sola geniş. Sola. Sola döneceksin.
Sağ. Ay çok pardon.
Ha, tam sol kır.
Sağa kaydım. Tamam.
Olsun, devam et.
<laughs>
Aynen. Acele etme. Değil mi? Sol sinyal verdik zaten.
Tabii tabii evet. Şeyi kafam oraya gitti.
Aynen. Topla. Topla, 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 topla. Heh, bunu istiyorum.
Ama böyle kendim. Heh, tamam anladım.
Yani siz toplayın yani. Hani o akıyor ya direksiyon. Tamam, direksiyon akıyor ama orada ne zaman neyi tutacağınızı anlayamayabilirsiniz.
Bilmek lazım. Aha.
Gerek yok. Aşağı doğru bırak bakalım arabayı. Evet. Direksiyon kendini topluyor mu? Bazen de yeterli toplamalar da olmuyor yani.
Müdahale etmemiz gerekiyor.
Evet.
Tamam.
Müdahale etmeniz gerekiyor. Evet. Birazcık açarak girelim sola doğru. İleriden yine böyle bir sağa döneriz ya da sola döneriz ki sağa döneriz. Yolun karşısına geçiş yasak mesela.
Evet. Burada.
Değil mi? Evet. Hadi ver bakalım sağ sinyalini o yüzden. Frende olacağız. Acele etme hiç.
Tamam.
Soluna da bir bak bakalım. Hızlı girme. Ez iyice freni. Çevir tam sağa. İyice freni ez. Gitsin gitsin gitsin. Açmaya başla. Aferin. Aynen. Devam. Değil mi? Sen yönet. Arabanın seni yönetmesine izin vermeyin. Zaten otomatik araba tehlikeli bir araba. Yine buradan sağa dönelim. Bak manuel daha akıllı arabadır yani. Sağ sinyali de verelim. Çoluğa çocuğa bir dikkat edelim bir.
Tamam geçsin.
Minik minik gidelim. Sağ aynayı takip edelim. Kaldırımı geçti. Tam sağ.
Geçti artık.
Sonuna kadar çevir. Evet. Hafiften açmaya başla. Şurada sağda bir bekle. Tamam. Topla direksiyonunu da. Bakalım arkadaş geçebilecek mi bir bakalım. Tamam. Sen hiç oynama direksiyondan. O zaten geçeceğine kanaat getirdi. Heh.
Sonra gidelim.
Aç şimdi sola. Tam sol kır. Evet. Tamam. Yavaş yavaş toplamaya başla yine. Evet. Hadi bakalım. Sağda kurtarıyor değil mi canım?
Evet. O da iyi.
Sol da iyi. Yine sağına da bak. O da iyi. Bir daha soluna bak. Böyle sağ sol sağ sol devam edeceksin. Yine geldik mi bizim bayıra?
Yine geldik belaya.
Ayla istemeden oldu ya.
<laughs> Bela yine başımıza geldi. <laughs>
Ya hayır, farkında olmadan yani gene aynı sokağa geliyoruz. Ama sağ tarafta da var bir bayır galiba.
İki hocam ikisi de zaten yukarı çıkıyor tepe burası.
İkisi de yukarıya çıkıyor evet.
Sağ sol hani ikisi de aynı.
Tamam, hangisini tercih edersin?
Vallahi siz bilirsiniz hocam.
<laughs> İkisi de sağdan yapalım bu sefer.
İkisi de benim için aynı.
Hadi bakalım.
Bu sefer de sağdan gidelim.
Sonuna da bak. Evet. Aynayı da takip et. Hadi bakalım. Ver gazı şimdi.
Şimdi artık zaten.
Al yolu. Evet. Ver gazı. Aynen. Toplamaya başla. Düz. Evet.
Şimdi daha iyi topladım herhalde değil mi hocam?
Tatlı tatlı. Tabii tabii. İşte ellerin koordinasyonu gelişiyor. Devam edelim. Bu da yine bir küçük bir korna rica edeceğim. Heh, biraz sağ al. Tamam. Sol sinyal de ver. Biraz düz çıkalım.
Değil mi? Acele etme. Sağ, biraz daha çıkart burnunu. Aynı anda arabayı geçti. Bir bekle. Tamam. Tam frende dur. Tam sol kır. Değil mi? Yukarıya mecbur çıkmak zorundaydık değil mi orada?
Tabii evet.
Tabii.
Yoksa zaten geri gideriz.
Evet. Kurtarır.
Kurtarır değil mi?
Tamam. Toplamaya başla. Topla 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 hop. Devam. Oldu. Ama zor hareketler.
Zor, evet. Hepsi zor.
Ya mesela sen o bayırı kullanma. Buradan gelmeye çalış.
Bir şey oldu mu değil mi? Şu düz yoldan gideyim.
Yani şöyle tabii canım, yani mesela hani lokasyon olarak de ki mesela o bayırlar beni biraz tedirgin ediyor. Daha yeniyim. Gerek yok.
Evet.
Yolunu atıyorum uzat arkadan şeyin oradan gel, hani o lastikçi şey araba yıkamanın oradan gir.
Aha, evet.
Buradan gir.
Evet.
O dik bayırlara.
Kolay yolları tercih edeyim.
E tabii ilk başta öyle yap. Ne gerek var ki yani? Çünkü o yolun riskleri birazcık daha yüksek.
Zor, evet hocam zor, evet.
Yani risklerinizi minimize edin hep. Tamam, sağdan sağdan.
Mesela caddeye çıkacaksam da düz gidip şey yaparım.
E öyle yap.
O arkadan bağlanırım.
Arkadan bağlanırsın. Yani niye kasıyorsun ki? Yani al sağ tarafı. Sağ sinyal de ver tabii ki. Hızlanmasın araba.
Öyle giderim.
Öyle yapmanız lazım yani.
Tabii evet.
Topla.
Öyle öğrenelim artık.
Tamam. Soluna da bak. Sağına da bak.
Kurtarıyor ikisi de.
Kurtarıyor. Tamam. Gene bir tali yol çıkışı. Değil mi? Uçta duracağız. Omuz üstü bakışı yapacağız.
Evet. Buralarda da yine yavaş.
Yine dikkatli ol tabii ki. Yayalara her zaman öncelikli. Artık onu söylemeye gerek yok.
Tabii
Yavaş yavaş sağ tarafta şöyle bir duralım. Minik minik. Şöyle omuz üstü bakalım. Yayalar yine sağdan bak, kopma. Değil mi? Yayalar da geçer. Şöyle omuz üstü bakalım.
geçiyorlar. Müsait.
Tamam. Hızlı girme. Evet. Aç arabayı sola doğru. Topla topla topla. Hop. Güzel. Buradan gel mesela. Aslı Emlak'tan gir.
Ha, ya da mesela bizim ev ya da bir altı ya yıkamacının oradan gireyim değil mi hocam?
Ya da ha bir alttan gir. Yıkamacının oradan gir mesela. Ha, ben burayla orayı karıştırdım.
Heh,
Aynen yıkamacının oradan gir.
direkt oradan düz gideyim.
Evden çıkarken de yıkamacının buradan çık büyük caddeye
Ha, şuradan bağlanayım. Yani tabii anladım.
gibi.
Zorlaştırmayayım bir süre çünkü.
Zorlaştırmasın. Evet. Sağ sinyal ver. Burası mıydı?
Burası bizim ev.
Tamam. Girelim. Acele etme.
Bir süre iyice öğrenene kadar bilindik rahat yolları seçmek lazım.
Ya tabii canım, kasmayın yani. Ya bir de şöyle bir şey var. O dik bayırlar mesela şimdi yağmurlu havalı araba da zorlanıyor, tamam mı?
Hı hı.
Yani arabayı da zorlamayın. Şimdi biraz bazen bir ustalık hareketleri geliyor. Bir de aynı yerden dönüp gelelim sağdan. Biraz sağ aç. Sonuna da bir daha bir bak.
Hı hı.
Evet, girelim. Ya bu bayırın sonunda seni ne bekliyor hiçbir şey bilmiyorsun.
Tabii yani.
Ondan sonra frene tam basamazsın, araba kayar vesaire bir şey olur. Ha, inmekte sıkıntı çok olmuyor mesela ama çıkarken şöyle arabanın burnu kalkıyor yani.
İnmekte de ya da bir alttakinden inerim hocam. Çocuğun okuluna gidince mecburen bunu seçiyoruz ya.
Bindekinden hiç. Öyle yap, aynen öyle yap.
Bu değil de bir alttaki A101'in oradakinden girerim.
Ha, öyle yaparsın.
Daha şey değil mi? Daha rahat orası.
Evet, tabii tabii öyle yap. Bir daha düz gidelim, gelelim. Ondan sonrası tamam zaten.
Ama bugün bir dediğim gibi otobana daha çıkacağız.
Evet hocam, o çıkalım. O çok zor.
Hmm, bağlantılarda.
Yani ilk seferde yapabilen helal olsun.
Evet, yani şöyle ara sokaklarda falan hani iyisin.
<laughs>
Şehir içi trafiği de iyi. Ondan sonra ama otoban birazcık seni şey yaptı hani sarstı bir tık, aynen evet.
Vallahi beni çok şey sarstı. <laughs> Çok zorlandım. Yani gerçekten helal olsun hemen yapabilenlere.
E normal ama. Evet. Yani şey biraz yüksek hızlar da var çünkü. Hadi gir bakalım buradan tekrardan. Tam sağ yap.
Aynen girdi.
Heh, tam sağ sonuna kadar.
Şeymiş. Böyle benim gibi zorlananlar oluyor mu hocam?
Topla bir, evet.
Yoksa daha mı rahat giriyorlar?
Var tabii ki, herhalde hepsi zorlanıyor. Olur mu öyle şey?
<laughs> Ablacığım sen niye önüme giriyorsun ya?
Burada bir sinyalimizi unuttuk zaten, değil mi? Evet, aynen devam. Yani şimdi her yolda bir zorlanma geliyor.
Benim normal miydi hocam bu kadar zorlanmam?
Normal tabii ki, tabii ki.
Yoksa ben üzüldüm bugün, moralim çok bozuldu.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Yani zorlanıyorlar. E5 bağlantılarda, TEM'de, Kuzey Marmara bağlantılarında.
Bir düştüm. Evet. Çok zormuş.
Bir de bunlar gene bazıları kolaydı. Daha zor bağlantılar var mesela İstanbul'un içinde. Soluna bak. Ufak ufak gir. Mesela Tem'de çok sıkıntı yoktu. Yol gidiyordu.
Hı hı.
Bazı yerlerde komple yol bitiyor.
O en son vardı ya geldiğimiz ne işte ay.
Ha, değil mi? Zor.
Ya Rabbim dedim, ben nereye düştüm? <laughs>
Yok, bir gün daha yapar üstünden geçeriz bakalım.
Evet yapalım hocam, evet.
Aynen. Hadi bakalım yıkamacının oradan geçelim.
İyice şey olayım yani hani.
Evet.
İyice öğreneyim.
Aynen.